Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Bu, bu, bu- bugün sizlerle F NAF mekanı yapacağız. Yer bulamadım da şimdi vurdum. Like atıp abone olun. YouTube'da kırmayı unutmayınız. Yakında kameram olacak. Orada gör- göreceksiniz beni. Çok iyi videolar da çekeceğiz. Yakında bu, bu karakterleri yanlarına yapacağız. Yapabilirsek. De başlayalım. İlk defa oynuyorum de diyeceğim. Çünkü ilk defa aldım. Sizlerle birlikte ilk defa bu videoyu çekiyorum. Şimdi bize ne ihtiyacımız vardı? Aa, bize blok lazım. Hem de tahta blok. Tamam, çıkalım. Tahta bloktan da hemen başlayalım. Aa, kırdım yanlışlıkla. Daha alışamadığım için. Şimdi başlayalım, devam edelim. Oğlum zombi ne alaka? Daha yeni sabah oldu. Neyse. F NAF mekanımızı yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar ben bu oyuna daha alışamadım. Ma şeyinkine alışmıştım. Abone olmayı unutmayınız. Şimdi buna nasıl bir şey yapmamız lazım? Arkadaşlar yorumlara yazın hangi canavarları yapmamı istiyorsunuz. Bir de mekanlarımı yapmamı istiyorsanız yazın. Bu video birazcık uzun sürebilir. Bu kadar büyük yaptık. Bir şey olmaz ondan da. Çünkü poster de asacağız yani buraya. Daha çok şey yapacağız. Bildiğin olacak. Minecraft o kadar güzel yani. Şu an alışamadım Minecraft'a. Alışayım sonra Minecraft çok iyi, güzel oyun olacak. Şimdi o kadar da abarttık. Şimdi de bunu böyle yapalım. Çok abarttık. Güvenliğin odası böyle olma, olmayacak. De abarttık. Cam da yapmamız lazım bir de buna. Abartmıyorum. Cam da yapacağız. Arkadaşlar çok fazla beğeni atarsanız mezarda kalma videom gelecek. Harbiden. İsterseniz dizi de oluşturabilirim. Genze gibi. Ya da edit de yapabilirim istiyorsanız. Ben bir sürü edit yapıyorum zaten. Hiçbirini beğenmiyorsunuz. Beğenin, like atıp abone olun işte. Şimdi devam edelim. Koyalım şunları arkadaşlar. Arkadaşlar dünkü videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. O, o videom bugün gelebilir. Double video atabilirim yine. Her zaman double video atıyorum ya. Şimdi double video atabilirim. Bunları kırmam lazım benim. Hiç güzel görünmüyor çünkü. Bana cam lazım, cam. O yüzden güvenlik, hani biz oturuyorduk ya, o yüzden burada şeyler. Aa, biz kamerayı nasıl yapacağız? Onu yapmayalım.
Bak burası güvenlik yeri. Buradan, buradan oluyor mu acaba? Güvenlik buraya yetişip kapıyı kapatıp açabilir mi? Tamam, o zaman hemen cam bulalım. Cam nasıl basılıyordu lan? Ha, tam kareydi. Cam. Ca- çamaşırlar ne alaka? Bu modlu mu? Allah Allah. Çamaşırlar diyor bir de. Oğlum normal bildiğin cam. Ha, bu cam. Bir de kapı lazım bana. Bunu silelim. Bana bir kapı lazım. K. Katil ne alaka? I. Ha, kapı çıktı. Kaplanlar ne alaka oğlum bu, yoksa modlu mu? İnanmıyorum, bu gerçek mi? Oğlum ben bu modlu olmasından düşünmüyorum. Çünkü bu modlu olmaması lazım. Aa, ışık nasıl tutup kapatacağız lan? O sıkıntı. Neyse onu da yapmayalım. Abartılı olur o zaman. Yap, o kadar da olmasın. İlerleyen zamanlarda bu videoyu geliştirebilirim. Ve isterseniz FNAF ikinin değerini yapabilirim. Oha amına diyebilirsiniz. Evet, FNAF ikinin değerini yapacağım yakında. Ama beğenirsiniz bu videolarımı. Aa, buraya koymayacaktık doğru ya. Diğer tarafa. Oğlum ben neden kırıyorum lan? Arkadaşlar diğer tarafa yaptım. Bu video uzun olacak. Arkadaşlar özür dilerim uzun olacağı için. Ama bir şey yok ya. FNAF mekanında beğenirsiniz herhalde. Oğlum kırma artık lan. Ha. Bu video uzun olabilir arkadaşlar. Bak böyle olacak. Şimdi diğer tarafı da aynı mesafede yapalım. He tamam burası. O zaman buraya da kır. Buraya da kapı koyamadık ya. Neyse kapıyı koy. Sonra kır kır. Kır kır. Oğlum neden kırdık biz yine ya? Şunu yap. Oğlum kırma artık. Oğlum alışamadım ya, o yüzden böyle yapıyorum. Hızlı yapamıyorum zaten ben de bu mekanı. Arkadaşlar bitmedi, devam ediyoruz. Harbiden vallahi devam ediyoruz. Şurası da koltuk gibi bir şey olsun ya. Yok burası koltuk olmasın. Neyse de şuraya da yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar FNAF mekanım güzel olmuş mu? Böyle açıp kapanıyor mu? Ha, tamam kapanıyor. Bunları açık tutacağım çünkü oyunda öyle açık tutuluyor. Şimdi de. Ha tamam, çok güzel anladım. Dur dur. Buraya şey koyacağım. Oğlum ismi neydi lan onun? Ha. Işık.
Ha tamam, ışık. Ama öyle ışık değil. O ışığı bulayım bir. E, ışık yok. İlerleyen zamanlarda yapalım bunu arkadaşlar. Işık yok. <laughs> Işığı yazalım o zaman. I, sil bunu. Ş, Ş. Ş yok. K, K, K. Ş yok abi lan. Ş, ışık. Ha tamam, ışık. Tutmak. Bak ne alaka oğlum. Aa, ışık taşı değildi. Neyse boş ver, öyle olsun. Böyle kırıp yaparız. Tam çok güzel olur şimdi de. Şimdi ne yapalım? Şimdi yakında olduğumuz şeyin. Şimdi Bonnie'nin böyle durduğu yeri yapma, yapalım. Şurayı. Hani Bonnie'nin olduğu bir dolap vardı ya. Oraya yapacağız arkadaşlar. Bunun üstünü kapalı yapmamız lazım arkadaşlar. Yoksa olmaz. Zaten F NAF'ı bilenler yorumlara yazsın aşağıdan. Şimdi buraları tamamen dolduracağım. Arkadaşlar F NAF'ın yeni oyunu çıkıyor. Benden haber haber biliyorsanız yorumlara yazın. Biliyorsanız neyse. Aa, koridor da var oğlum. Bu çok uzun sürecek. Neyse devam edelim de. Burası açık kalsın çünkü Bonnie buradan geçiyor. Buradan Bonnie buradan mı gidiyor? He, Bonnie buradan gidiyor, tamam. Yoksa kıracaktım burayı. Koridor da burası değil. Çünkü koridor burada olmayacak. O kadar büyük yer değil Bonnie'nin olduğu yer. Kapı da kapalı olacak zaten. Arkadaşlar devam edelim. Bu video uzun olacak galiba. Yoksa devamını diğer videoda yapalım mı? Neyse şimdi. Aa, akşam oluyor. Yatak olması lazım. Zombiler basmadan hemen yatak yazalım şuraya. Dur. Yatak.
Bir yatağımızı alalım. Sonra da koyalım. Bu gece boyunca uyunuyor. Şimdi, şimdi başlayalım. Doğma noktam burası. O, zaten ölmüyoruz da. Neyse, şimdi buranın üstünü kapatmamız lazım. Nasıl kapatacağız onu? Harbiden kapatacağız şimdi burayı. Arkadaşlar yanlış yaptıysam yorumlara yazın. Doğru bence. Sizce? Şimdi devam edelim. Devam koy. Koy arkadaşlar. Allah bilir kaç dakika sürüyor bu video. Şimdi bunu azıcık daha koy. Koy koy. Şimdi de şimdi burası da çok güzel oldu. Şimdi buraya da bir ekleyelim. Aa, buraya böyle olsun. Tamam. Şuraya da dolap gibi bir şey yapalım. Zaten dolap var. Oldu yerde. Küçücük dolap değil. Buraya kır. Böyle bir dolap. Evet, böyle bir dolap. Ve burayı böyle aa, kır bunu. Böyle böyle yapacağım. Çünkü dolapların şeyi böyle. Burası dolabın şeyi işte böyle. Bunu böyle bakıyor. Hay, kamera olduğu zaman bunlar kamera olsun lan. Böyle kamera. Dın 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 dın. Neyse. Kıralım ya. Kamera o kadar da önemli değil. Şimdi Chica'nın aa Foxy'nin koştuğu yeri yapacağız şimdi. Şimdi de nasıl yapılıyordu lan o? İsmi neydi onun lan? Perde gibi bir şey. Perde yazalım belki çıkar. R D D. Umarım çıkar. Aa, çıkmadı. Oyunda perde diye bir şey var ama. Hadi aşağı inelim azıcık. Perde perde diye bir şey görüyoruz. De yok ki perde diye bir görünüş. İsmini de bilmiyorum ki zaten. Ha, onu nasıl arayacağız iki saatte ya? Ya böyle bir şey yok ki oyun ya yerde.
Ne oluyor lan? Neyse. Ben burayı yapmayayım. Şöyle azıcık ekleyeyim ama azıcık uzağa ekleyeceğim. Çünkü bulamadım arkadaşlar, ne yapabildim. Yakında ismini yazın. O perde gibi bir şeyin. Ben de onu sizler için yapayım işte. Foxy'nin yeri böyleydi değil mi? Hem Foxy'nin yeri böyleydi de. Koridor nasıl olacak? Koridorda ben yapacağım. Şimdi koridor çok büyük olması lazım. Direkt koşunca adam jumpscare yememesi için. Bu kadar olsun. Dur lan. Hı. Hayır böyle değil lan. Son yerde de zaten. Arkadaşlar devamını yapacağız da. Şunu yapalım da videonun sonuna gelelim. Böyle. Koridor böyle. Chica da buradan gelecek böyle. Freddy de. Aa, sahnesini yapmadım. Sahnesinden de videomuzu bitiririm. Sahne de şurada olması lazım. Sahne de burada olacak. Sahneyi de böyle şeylerle dolduralım. Yün yazacağım zaten olacak. Sahneyi yapmak kolay da. Tuvalet de zor ya. Oyunda tuvalet vardı ya. Hani bakıyorduk. Aa, mutfak da vardı doğru ya. Mutfağı da yapalım ama. Aa, onu da diğer videoda yapalım. Oyunda mutfak var mıydı? Vardı da ben bence. Ama gözükmüyor hiçbir zaman. O yüzden onu yapmayacağım. Böyle olsun burası da. O kadar da büyük değil, abartılı. Burada da masalar var. Çocukları eğlendirmek için yapılmıştı burası arkadaşlar. Şimdi de burası da böyle ekleyelim. Böyle, böyle. Şimdi arkadaşlar devam ettirelim bunu. Bir de Freddy'yi nasıl yapacağız oğlum? Aa, poster asmayı unuttuk lan. Yün yazalım. Dur lan, nasıldı? Heh, yün. Yün. Y. Yün. Kırmızı diyoruz. Bu kadar. Bir de kahverengi, bir de sarı. Aa, Foxy de vardı. Bir de Fox. Ama Golden Freddy'yi yapmayacağım. Foxy. Foxy için de kahverengi. Yok, Foxy için turuncu nerede oğlum? Foxy için turuncu. Bu, bu, bu.
Aa, Bonnie. Bonnie içinde mor. Hayır yok o zaman da. Hani yatağımız var, yatağımızı çıkartalım. Şimdi bir buraya asalım şu şeyi. Bunlar da resim olsun. Sil. Şunlar da resim. Burası da bir masa işte. Şimdi de buraya çok büyük yap yaptık. Buraya da nasıl yapacağım için? Aa, Foxy yapmayacağım buraya. O yüzden kır. Bonnie. Buraya yapamam çünkü burası çok küçük. Böyle renkli yapacağım sadece. Bu kadar. Bam bam bam. Şimdi burayı çıkartalım. Çıkalım buradan. Aa, kapatmayacaktık. Açık tutalım. Şimdi çıkayı yapmaya baş... Yok, bunu diğer videoda. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizin için çok teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.